Sansürsüz Futbol'da haftanın ilk yayını en enerjik programla başlıyor. Gol çizgisiyle karşınızdayız. Ahmet Konanç, hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese merhabalar. Elis, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Gayet iyiyiz. Futbola döndük artık.
Evet, özledin mi?
Evet. Çok özledim.
Çok.
Ya tabii Dünya Kupası'nın bir tadı var ama <laughs> Fenerbahçe'nin tadı damaklarda kaldı. Bıraktığı bir nokta vardı. Bakalım Trabzonspor maçı şimdi lig maçı olarak söylüyorum.
Üstelik bu kadar iyi giderken Fenerbahçe bu ara böyle bir Fenerbahçe taraftarı çok şey oldu.
Evet. Gerçi orada sakatlıklar ve yorgunluklarda Fenerbahçe limitleri zorladığı bir döneme geldi. Fena da olmadı ama bir damaklarda bıraktığı keyif var. Mesela bakıyorsun bugün en son Fatih Tekke konuştu. Ondan önce Çağdaş Atan. Bir sürü Türk teknik direktör Jesus'tan bir şeyler gördüklerini, öğrendiklerini, Fenerbahçe'nin oyunun keyif verdiğini söylüyor. O yüzden ben bir tek Fenerbahçeliler değil. Hemen hemen herkes Fenerbahçe'nin futbolunu yeniden izlemek istiyordur herhalde futbol severler.
Kesinlikle. O zaman hemen çok hızlıca başlayalım.
Evet.
Başlığımızla başlayalım. Soruyu sana şöyle sorayım.
Tamam.
Jorge Jesus ilk yarının kalan 5 maçlık noktasında planı nasıl yapar? Hangi planları seyreder?
Şampiyonluk yolunda Jesus'un ve ekibinin bir planı var.
Hı hı.
Özellikle ilk yarı sonunda kalan ligdeki 5 maç üzerine. Bunu konuşacağım. Trabzonspor cumartesi günü bir başlangıç. Bu maçta eğer Fenerbahçe kazanırsa bu karşılaşmayı büyük bir sıçrama olur. Fenerbahçe'nin Trabzon'da yenileceğini hesap eden bazı rakipleri adına da çok ciddi bir moral bozukluğu olur. Çünkü bugün baktığın zaman Fenerbahçe'nin kaybedeceğini uman çok ciddi bir kitle var. Beraberlik noktasında Fenerbahçe çok büyük bir kayıp yaşamaz. Çok da üzülmez. Yenilgide de geçen sezonki gibi Trabzon'da yenildiği maçtan sonra yaşadığı yıkıntı gibi bir yıkıntı, kırılma yaşamaz. Çünkü Jorge Jesus var. Burada önemli olan hakemsel bir mevzu üzerinden yine bir hakem faciası, yeni bir Ali Şansalan skandalı gibi bir olayla Fenerbahçe puan kaybeder ise olay başka noktalara gider. Yani Fenerbahçe Trabzon'da kaybetse bile yolundan döndüremez kimse ama kazanırsa bazıları gerçek anlamda hayal kırıklığına uğrar. Tam bu noktada Jorge Jesus'un ekibinin 5 maçlık kalan ilk yarıya dair bir planı olduğunu öğrendim. O da şu. Biz bu 5 maçın Trabzon'la başlayan, ardından 3 maç sonra Galatasaray'la Kadıköy'de oynanacak olan ve Gaziantep maçıyla bitecek olan ilk yarıdaki 5 maçlık süreçte 4'ünü kazansak bile, hani bir tane gözden çıkarmış ekip, 5 maçın 4'ünü kazansak bile şampiyonluk yolunda hiçbir sekteye uğramamış oluruz diye düşünüyorlar. Bu önemli bir detay. Burada iki tane derbi var. İki tane önemli maç bu 5 maçta. 5 maçın 4'ünü kazanalım. Bizi şampiyonluk yolunda ilerletmeye devam eder planının yanı sıra Trabzon ve Galatasaray maçları. Şimdi burada eğer Fenerbahçe Trabzon maçını kazanırsa Fenerbahçe'nin orada geçen sezonki gibi bir facia yaşamasını bekleyenlerin yaşayacağı hayal kırıklığı bir umutla, bir umuda dönerek Galatasaray maçını bekleyecek o cephe. Fenerbahçe Kadıköy'de Galatasaray'ı da mağlup ederse yürür gider. Bu 5 maçtaki kayıp her maçta olsun. Madem hocanın planı bu. Böyle duydum ben. Ama Trabzon ve Galatasaray'da olmasın. Çünkü psikolojik olarak Fenerbahçe ipleri sonuna kadar eline alır. Bir şey daha söyleyeyim.
Lütfen.
Fenerbahçe'nin 4 kişilik analiz ekibi Trabzonspor maçı analizlerini tamamladılar.
Hı hı.
Hocaya teslim ettiler. Hoca çarşamba sabahı itibariyle, bu da bir haberdir, İstanbulspor maçını geride bırakarak tamamen Trabzonspor maçına dönüp çalışmaları başlatacak. Analiz ekibinden gelen bu raporla ve söylüyorum şu anda Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus Trabzonspor'u Trabzonspor'un teknik direktörü Abdullah Avcı'dan daha iyi tanıyor.
Hı hı.
Abdullah Avcı panik halinde. Kendi yaptırdığı transferleri eleştiriyor. İsim verse de vermese de. Djaniny'nin sözleşmesi uzatıldı. Djaniny ortada yok. Geçen sene 15 gol bilmem kaç asist yapmış. Bu sene gönderilmesi planlanıyor. Sorunlar yumağı orası şu anda. Dolayısıyla hoca bence şu anda takımdan biraz koptu. Ve Jesus Trabzonspor'u hocadan, Abdullah Avcı'dan bence şu anda daha iyi tanıyor. Daha sakin, daha özgüveni var.
Hı hı. Peki geçtiğimiz sezon Fenerbahçe'nin Trabzonspor maçı karşısında yaşadığı sıkıntılardan bahsettin bize Ahmet.
Hı hı.
Trabzonspor Başkanı bazı açıklamalarda bulundu. Sahanın dışına çıkan bazı açıklamalarda bulundu maça bir hafta kala. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsun?
Ya şimdi bak, adım adım. Trabzonspor Fenerbahçe maçı geliyor değil mi?
Evet.
10 gün önce başka bir branşta, başka bir üçüncü takımın oyuncusu, Galatasaray basketbol takımının oyuncusu, neydi ismi ya? Göksen'in Köksal. Köksal Göksen'in mi? Göksen'in Köksal. Ne dedi? Sırtımda 61 numarayı taşıyorum, o yüzden Fenerbahçeliler beni sevmiyor. Ya aga, Fenerbahçe Galatasaray maçı basketbolda oynanmış. Sen Itoudis'e bir el hareketi yapmışsın. Ayıp, yazıklar olsun, cezasını almışsın.
Hı hı.
Senin meselen kapanmış. O maçta Fenerbahçe seni mağlup etmiş, iş bitmiş.
Sen Trabzonspor Fenerbahçe maçı öncesi 61 plaka numarası üzerinden bir Fenerbahçe Trabzonspor meselesi niye doğuruyorsun? 1. 2. Sayın Ahmet Ağaoğlu Trabzonspor divanında bak Fenerbahçe'nin adını da vermiyor. Böyle ağzının içinden hızlı konuşarak araya sıkıştırayım der gibi. Yılların iletişimcisiyiz yani 25 yılımızı verdik. Anlıyoruz. İsim ver Sayın Başkan. Ve o dönem 2014'teki men cezaları UEFA sitesinde yazıyor diyor yani oraya getirdi sözü. Tam duymayanlar için söyleyelim. 2014'te UEFA'nın sitesine girdiğinizde 2014'te Türk futbolundan men edilenler yazıyor. Utanıyorum oraya bakmaya falan dedi. Başkan niye baktınız oraya? Ayrıca orada sadece Fenerbahçe yok, Eskişehir, Sivas, Beşiktaş var. Neden dördünden herhangi birinin ki hedefiniz Fenerbahçe ismini vermediniz? Az önce bahsettiğim Trabzon'daki futbolsal ve mali sıkıntılar pek konuşulmasın diye mi? Trabzonspor maçına dönük taraftarınızı bir konsolide etme çabası mı bunlar? Ne alakası var saha dışının? Ben söyleyeyim o zaman, ismini koyayım. 2011'in devamındaki haksızlıkların bir devamı olarak Fenerbahçe o yılda men edildi. Diğer 3 takımla beraber. Ne oldu abi 2011'de? Ne oldu? Fenerbahçe yüzünün akıyla şampiyon oldu. Ben sana 3 tane maç söyleyeceğim. Fenerbahçe Trabzonspor'u Kadıköy'de 2-0 yenmiş, yıl 2011. Fenerbahçe Galatasaray'ı deplasmanda 2-1 yenmiş, yıl 2011. Fenerbahçe Beşiktaş'ı İnönü'de yenmiş, yıl 4-2, yıl 2011. Ne oldu abi 2011'de? Neden ağzınızın içinden konuşuyorsunuz? Göksel'in Köksal'a bunu ekleyelim. Gelelim bugüne. Sen soracaksın onu ama sormuş ol. Mehmet Büyükekşi'yi soracaksın. Bugünkü
Evet, oraya geleceğiz.
gelmiş olalım. Üst üste koyalım.
Tamam, peki.
Akış böyle aktı bir anda.
Lütfen.
Sayın Başkan bugün öyle bir açıklama silsilesi ortaya koydu ki. Ya bakın şimdi çok güzel bir fotoğraf bu. Muzo. Ne güzel getiriyorsun sen böyle fotoğrafları. Galatasaray Başkanı çıksa bugün konuşsa bu kadar konuşur. 5 yıldız meselesi, 1959 meselesi, hakemlere ceza verilecek hikayesi meselesi. Hepsi Galatasaray'a bir yeşil ışık, Fenerbahçe'ye kırmızı ışık mahiyetinde açıklamalar. Somut konuşalım. Mesela Sayın Başkan sor lütfen.
Ben sorayım mı sana? Sorayım, onun üzerine sen de cevap ver lütfen.
Lütfen. Bu fotoğraf da çok önemli bir fotoğraf. Bugünü nasıl tamamladığını, bugünün nasıl resmi olduğunu anlatan bir fotoğraf.
Hı hı.
Anlatacağım.
Fenerbahçe Genel Sekreteri bazı açıklamalarda bulundu geçtiğimiz günlerde. Sayın Başkanımızın da dediği gibi dedi, formalarımız önümüzdeki yıl itibarıyla futbol şubesindeki formalarımız 5 yıldızla basılacak dedi.
Hı hı.
Bugün Sayın Mehmet Büyükekşi'ye sordular bu durumu. Dedi ki o zaman ceza alır Fenerbahçe dedi. Sadece yıldız değil, arma değil, aynı zamanda reklam anlaşmaları için de bizden izin almaları gerekiyor dedi.
Şimdi birinci sorum şu.
Fenerbahçe bu sezonda 5 yıldız giyecekti. Sayın yönetici açıkladı Fenerbahçeli. Bir buçuk yıl önceden sipariş verdiğimiz için giyemiyoruz. Yeni sezonunkileri sipariş verdik. 5 yıldız olacak dedi. Fenerbahçe'nin antetli kağıtlarında, arabasında, her tarafta zaten 5 yıldız var. 2. Fenerbahçe'nin 5 yıldızlı forması gelecek sezon geçerli. Sayın Mehmet Büyükekşi Haziran'a kadar seçildi. Gelecek sezon başkanlık garanti mi de yetkisiz bir uyarıda bulunuyor? Cevap ver. Oturtabiliyor musun mantığını Elis? Ya sizin gelecek sezon başkanlığınız garanti mi? İddianız olabilir. Şöyle söyleyebilirsiniz. Bizim süremiz Haziran ayında bitiyor. Eğer başkan seçilirsek talimatları uygulamaya devam edeceğiz deyip kotarabilirsiniz. Hiç bu ihtiyacı duymadı Sayın Mehmet Büyükekşi. 2. Fenerbahçe seneye çatır çatır formalar sipariş edildi. 5 yıldızlı formasını giyecek. Niye? 1959 öncesindeki şampiyonluklara dayanarak. Onunla ilgili açıklamasını da soracaksın, cevabını vereceğim. Ne yapacaksın Fenerbahçe'yi? Men mi edeceksin? Küme mi düşüreceksin? Sahaya mı çıkarmayacaksın? Talimatlar neyse gereğini yaparız. Ya Galatasaray, Yusuf'tu değil mi o futbolcunun adı? Avusturya milli takımında oynamış. Adam bütün kurallara ve o dönem Galatasaray'ın efsane ismi Sayın Fatih Terim'in federasyondaki görevindeyken getirdiği kuraldan ötürü yerli olamayan oyuncusunu talimatlar değişmeli, mutlaka Türk olmalı, Türk yerli statüsünde oynamalı diye ortalığı ayağa kaldırdığında aynı sert açıklamaları yapmadı Sayın Mehmet Büyükekşi. Bugün Sayın Mehmet Büyükekşi MHK'deki bazı hakemlerin nasıl çifte standartlı maç yönetiyorlarsa çifte standartlı bir konuşma günü geçirdi. Bugünü Fenerbahçe not etmiştir. Bu üslup doğru bir üslup değil. 1959 için ne dedi? Hatırlıyor musun bugün? Şunu söyledi.
Daha önce önümüze geldi bu konu dedi. Yani genel bir cevap verdi aslına bakarsan.
Ve hayır hayır başka şeyler de söyledi. Dedi ki işte efendim kimisi diyor ki lig 1959'dan önce işte 3 takımla oynandı. Şöyle oynandı, böyle oynandı. Bak Galatasaray'ın tezlerini savunuyor. Ya siz bunu size kimse niye vermiyorsunuz şampiyonlukları demiyor ki. Niye gündeme almıyorsunuz diyor. Siz gündeme alın. Hukuk kurulu reddetsin. Hukuk kurulundan Fenerbahçe tahkime taşısın bu oradaki hukuk işleyişi. Tahkim de reddetsin. Fenerbahçe AİHM'e gidecek. Bu yolu tıkıyorsunuz. Bak bu konuda Sayın Metin Sipahioğlu, hem onun hakkını verelim bu çalışma grubunun 59 öncesindeki şampiyonluklarla ilgili en önemli isimlerinden birisi.
Hı hı.
Bir tanesi de Sayın Şekip Mosturoğlu. Önceki dönemden başladı bu. Onun da hakkını verelim ve iş bu noktaya geldi.
Çok tabii. Tabii tabii.
Bak Sayın Metin Sipahioğlu bugün Galatasaray'ın tezleriyle konuşan Sayın Büyükekşi'nin 2-3 tezini nasıl çürütmüş? Sayın Büyükekşi diyor ki Ülkenin tamamını kapsayan şampiyonlukların 59'dan sonra başladığı söyleniyor diyor. Halbuki bunu siz söylüyorsunuz. Sayın Başkan, lütfen tarihlere dikkat edin. 1959 1967 arasında bu ülkede lig 3 şehirde oynandı. Kabul ettiğiniz dönemde. Halbuki 59 öncesini 22 şehire kadar bazı sezonlar 59 öncesindeki 22 şehirle oynandı bu ülkede. Ve o dönemki şampiyonluklar. Birinci teziniz tabii ki burada çürüdü. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Size bu bilgileri kim verdi? Daha önce bu konuda geçtiğimiz sezonlarda yönetimdeyken en sert muhalefeti Fenerbahçe'ye yapan o günün Galatasaray, bugünün TFF yöneticisi, sağ kollarınızdan birisi Sayın Yusuf Günay mı söyledi? Birileri söylemiş olmalı. Siz bu üslupla konuşamazsınız Sayın Başkan. Bu kulübün başkanı sizi şampiyonluktaki rakibi Galatasaray Kulübü parmak sallayarak bu ligi bitirtmeyiz diye tehdit etmesine rağmen bu kulübün başkanı Sayın Ali Koç iyi niyetine inanıyorum ifadesiyle hep belki kendi camiasına karşı da korudu. Bir yerde ifadesi bu. Ama siz bugün o iyi niyeti yıktınız geçtiniz. Ben bu saatten sonra Sayın Mehmet Büyükekşi'nin iyi niyetinden değil, Galatasaray'ın tezlerinden etkilenmiş bir başkan olarak nitelerim. Bugünkü açıklama doğru açıklama değildi sevgili Elis. O fotoğraf bir daha getirir misin Muzo? Şimdi bak, bu fotoğraf çekildi. Kardeşim burası Galatasaray'ın Türk futbol tarihine geçmiş tesisi, Florya altyapısı. Tabii ki ziyaret edecek. Tabii ki ziyaret edecek. Ama bu fotoğrafta yanındaki Erden Bey, Erden Timur kendisini bundan birkaç hafta önce yönettiği kurumu parmak sallayarak bu ligi bitirtmeyiz diyen kişi. Ve siz başkansınız, başkanları başkanları ağırlar. Dursun Özbek nerede burada Sayın Dursun Özbek? Onun tersine sizi tehdit eden kişiyle kurumunuza parmak sallayan Sayın Erden Timur'la poz veriyorsunuz. Bunun adı Florya sezonudur. Bugün Florya sezonunu Sayın Mehmet Büyükekşi'nin Galatasaray tezlerini A'dan Z'ye tüm konularda 5 yıldızdan 1959'a kadar koruyarak tescil ettiği gündür.
Hı hı.
Bırakın mücadele bilinçaltları zehirlenmemiş hakemlerle devam etsin. Bu ülkeye Galatasaray'a da Fenerbahçe'de bu ülkenin ihtiyacı var. Bu iki takımın rekabeti lokomotiftir. Bugün bu fotoğraf, bugünkü açıklamalar, Galatasaray'ın açıklamasından sonra Fenerbahçe'nin maçlarında sürekli 10 kişi kalması hakemlere mesaj değildir de nedir? Trabzonspor maçından itibaren bilinçaltları zehirlenmiş hakemlerle karşılaşırsak, bunu önceki sezonlarda yaşadı Fenerbahçe, bu filmi gördü. Fenerbahçe bu sefer ne yapmalı ki Fenerbahçe ötekiciliğini noktalamalı? Sayın Mehmet Büyükekşi belki kendisine de sorduğunda, aynanın karşısına geçtiğinde şunu diyor olabilir. Ben iyi niyetliyim, öyle gidiyorum.
Kalbiniz size bunu söylüyor olabilir ama zihninizle bir baş başa kalın. Üslubunuz, konuşma tarzınız Galatasaray ile Fenerbahçe dilinizle ayırıyor. Bu fotoğrafı bugün tescil ettiniz. Umarım hakemler bundan etkilenmez. Cumartesi göreceğiz.
Ahmet, Trabzonspor maçına tekrar geri dönelim istersen. Çünkü çok önemli bir soru soracağım şimdi sana. Bu konu hakkındaki fikrini merak ediyorum. Öyle konuşup geçmiş olmayalım Trabzonspor maçına. Önemli bir maç Fenerbahçe için. İl Spor Güvenlik Kurulu bir açıklama yaptı. Dedi ki konuk takımın taraftarı stada alınmayacak. Hatta bununla ilgili de Mehmet Büyükekşi bugün bir açıklama yapmıştı değil mi? Soruldu kendisine deplasman yasağı. Buna biz değil, il karar veriyor. İl Güvenlik Kurulu karar veriyor dedi. Sen ne diyorsun?
İl Güvenlik Kurulu'nda da şöyle oluyor. Yani burada işi sadece kamu kurumlarına resmetmeyelim. Orada iki kulübün temsilcisi geliyor. Önce onlar dinleniyor. Muhtemelen kulüpler de istememiştir karşılıklı. Dolayısıyla böyle bir durum var. Ben bunu normal karşılıyorum. Mevcut durumda, iklimde Fenerbahçe taraftarı orada, Trabzon burada. Hani keşke gidilse, keşke olsa, eskiden oluyordu bunlar. Ama nasıl olacak? Galatasaraylı bir basketbolcu 61 numaralı plaka üzerinden Trabzonspor Fenerbahçe öncesi gündem yapıyor. Trabzonspor Başkanı sahanın dışında 2014'e 2011'e götürerek süreci açıklamalar yapıyor. Sayın Ahmet Ağaoğlu bundan 2 hafta önce Sayın Ali Koç'u Trabzonspor'dan değil ama geçen sene yaşadıklarımızdan çekiniyoruz diye eleştirip ya tam maç öncesi gerginliğe gerek yok demedi mi? Aynısının daha fazlasını çarpı ikisini Ahmet Ağaoğlu yaptı. Demek ki işler faydanıza zararınıza, işler nereye gidiyorsa oraya kadarmış. Bugün mesela bütün kulüpler aynı divan kurulunda Sayın Ahmet Ağaoğlu, bugün yine Dursun Özbek, Sayın Ahmet Nur Çebi, herkes kaybolan gelirlerden bahsediyor değil mi? Neden acaba? Şampiyonlukların katma değer üretememesinden olabilir mi? Fenerbahçe 9 yıldır şampiyon olmuyor da ne oldu mesela? Kimse Fenerbahçe'ye tepside şampiyonluk sunmadı, sunmasın, sunmazdı zaten. Ama çok yaklaştığı şampiyonlukları Fenerbahçe bu tür açıklamaların bilinçaltlarını etkilediği çifte standarda yönelen hakemler yüzünden kaybetti. İnsanların, Fenerbahçelilerin endişesi, yüksek dozda tepkisinin sebebi bunlar. Çifte standart korkusu.
Peki João Pedro'ya gelelim.
Ha, güzel bir şeyler konuşalım artık değil mi?
Evet, artık güzel bir şeyler konuşalım lütfen.
<laughs>
Lütfen. Söz sende.
Tamam. Şimdi ya bu benim haberim. Kimisi diyor ki ya o kadar erken dönemez. Ya benim bilgim, aldığım kaynaktan haberim bu. Beni de hiç yanıltmadı. Mesela ben burada sana Flamengo'da Corinthians'ın ayrılan hocası, bizim eski hoca Vitor Pereira ile anlaşmadan önce Bizim kaynaklarımıza göre Jorge Jesus için Flamengo defteri kapandı demedik mi?
Evet.
Burada Muzaffer tweetler atmadı mı? Tamam, aynı kaynağımız üzerinden gelen haber bize bu.
Attı.
João Pedro Ocak ayı sonunda hazır hale gelecek. Öyle korkulan bir bilek, diz, aşırı bir sakatlığı yok.
Hı hı.
Ha, bunu sorgularsın, dersin ki kardeşim Ocak ayı sonrası 5-6 tane maç oynanmış olacak zaten. Sen yine de bir transfer yap. Zaten istenen verimi gösteremedi. Bunu tartışabilirsin. Ama haber bu. Sezonu kapattı. Hayır. 3 ay. Hayır. Ocak ayı sonunda muhtemelen ilk yarının 4. 5. maçında João Pedro hazır hale gelecek. Dolayısıyla bundan ötürü Pedro erken döneceği için santrfor transferi işi yavaş ilerliyor. Hatta net bir arayışta yok. Aboubakar da şu anda net bir şekilde bugün için
Evet, izleyicilerimiz çok soruyor. Aboubakar yeniden mi gündemde Fenerbahçe adına?
Aboubakar bugün Fenerbahçe'nin net olarak gündeminde değil. Bir fırsat transferi olursa ancak. Ama Aboubakar da fırsat transferi olamaz.
Hı hı.
Aboubakar yılda 7 milyon euro para kazanıyor. 2 yıllık sözleşmesi var.
Hı hı.
Parayı da sever. Al Nassr Kulübü Başkanı'na Dünya Kupası'nda Katar'da giydiği formayı da hediye götürdü. O kadar da kalmak istiyor.
Peki
Sen bu parayı nasıl vereceksin?
ya Jesus'un ritmine uyar mı? Bence en sorulması gereken soru bu.
Ya olmaz mı?
Aboubakar uyar mı?
Aboubakar atar, herkes bakar. Alır götürür.
Diyorsun.
Yani keşke gelse.
<laughs>
Ama süreç zor. Bak Aboubakar'ı Jesus ister. Ama Aboubakar gelecekse başkan getirecek.
Uymazsa da uydurur Jesus zaten <laughs> bu arada.
Yani o maliyeti karşılaması lazım. Kulübünün de Aboubakar'ı bonservissiz bırakacağını zannetmiyorum. Niye bıraksın ki adamlar? Biraz kızdılar ona Dünya Kupası'na gitmek için çok fazla sakatlık riskine girmedi Arabistan Ligi'nde falan dediler ama yine de seviyorlar. Yollarını gözlediler.
Hmm.
Yani Al Nassr Ronaldo'yu çekecekti. Çekemedi. Aboubakar'la idare ediyoruz diyor. <laughs> Aboubakar işi zor. Şunu da söyleyeyim bir ek haber olarak.
Lütfen.
Jorge Jesus tam bir Enner Valencia hayranı. Enner Valencia ile sözleşme müthiş ya.
Nasıl ya? Dünya ona hasta, Türkiye ona hasta, o Valencia'ya mı hasta?
Çok seviyor. Çok seviyor.
<laughs> Peki sen seviyor musun Valencia'yı? Bir dakika.
Çok seviyorum.
Sonunda istediğimiz noktaya geldik.
<laughs> Tamam, sezon başında ama hala aynı eleştirilere ben sahibim.
<laughs>
Bak Rossi ile
Nasıl yani? Hala eleştiriyor musun Valencia'yı?
Valencia aynı anda sahada olduğunda ikisi de savunmaya dönük oyunları, çok iki yönlü oyuncu değiller.
Hı.
Hoca öyle oyuncu seviyor. İkisinin de savunmaya dönük tarafları zayıf olduğundan Fenerbahçe defansta zafiyet veriyordu. Fenerbahçe'nin defansı hücumdaki baskıda başlıyor. Hoca Rossi'yi kenara çekti. Valencia'yı bıraktı. Bir tek onu kaldırıyor takım. O yeter diyor. O da şovunu yapıyor. Ama bazı maçlarda mesela hala ama öğrendi bunu be. En çok eleştirdiğim konu topa bakıyor abi. İyi topçu topa bakar mı ya vururken? Penaltıda bile topa bakıyordu. Şimdi rakibin dizini nereye kırdığına falan önüne bakıyor. Ama tabii diyeceksin ki baba Burada burası için yeterli. Hocayla da iyi bir yıldızı barışma şekli olmuş. Hoca da sözleşmesinin uzatılmasını istemiş. Şimdi burada ikinci bir çıkarım yapabilirsin. Bu habere ek olarak bir yorum yapabilirsin. Hoca Valencia'nın sözleşmesi uzatılsın dediyse kalma ihtimali de yüksektir diyebilirsin. Buradan da bu sonucu çıkarabilirsin. Fenerbahçe Samet Akaydın'la anlaştı. Tabii transfer dönemi değil. Kulüpler çok açıklama yapmıyor. O işte şu anda bir sıkıntı görünmüyor. Samet Akaydın'ın Fenerbahçe'de oynama isteği de bu transferde etkili oldu. Jorge Jesus da ben Samet Akaydın'dan da faydalanırım demiş. Gustavo Henrique de çok eleştiriliyordu. Ama geldi adamdan faydalandı.
Ahmet, izleyicimiz sormuş, demiş ki abi Bruma'ya lisans çıkar mı ikinci yarıda yoksa satarlar mı?
İnşallah çıkmaz. Yani Bruma'nın hazırlık maçlarındaki 2-3 maçtaki ya Bruma'nın top kontrolü, topla ilişkisi çok geriye gitmiş.
Hazırlık maçları da seni tatmin etmedi. Hiç kimseyi tatmin etmedi.
Yani kendisini o Olympiakos döneminde Olympiakos'ta o mu oynamıştı? Tamam, o dönemde tekrar işte Portekiz döneminde falan geliştirememiş.
Evet Bruma.
Topla ilişkisi çok zayıf. Fenerbahçe ön tarafta bu kadar top kaybına tahammül edemez.
Evet ya.
Fenerbahçe topu kapıp direkt hücum oyunu oynuyor. Bir kaybedersin, iki kaybedersin. Orta saha der ki baba otoban oldu burası yeter der yani. Dolayısıyla ben ona lisans çıkacağını zannetmiyorum. Çıkarsa Jorge Jesus büyük risk alır.
Peki İstanbulspor karşılaşmasına dakikalar kaldı artık.
Evet.
İstersen ona da bir değinelim.
Bak.
11'lerde belli oldu mu Muzaffer?
Henüz belli olduğunu düşünmüyorum.
O olmadı henüz daha çünkü saat erken, 21'de maç.
Şimdi Fenerbahçe İstanbulspor maçında son olarak konuşalım bunu.
Dolayısıyla belli değil. Lütfen.
Trabzonspor maçının bir denemesini yapacak. Yani şöyle denemesini.
Antrenman mı yapacak dersin?
Oyunsal olarak mesela Antalya'dan geldikten sonra hoca yeni bir hazırlık maçı yaptırmadı burada. Bugün oynanacak olan İstanbulspor maçından ötürü.
Hı hı.
Onu Trabzon maçı öncesi son hazırlık olarak aynı zamanda görüyor. Bir de bu maçlar riskli maçlar. Her ne kadar rakip zayıf görülse de her rakibe saygı duymak lazım. Tek maç üzerinden oynanıyor. Kazanan son 16'ya atacak kendisini.
Hı hı.
Bu maç öncesi İstanbulspor Teknik Direktörü Fatih Tekke'nin çok güzel açıklamaları vardı.
Evet.
Bak.
Ben de okudum.
Dedi ki Türkiye'de oyuncuların ve takımların performanslarından ziyade hocaların performansları önemli. Oyun planı olan, oynamaya çalışan, bundan vazgeçmeyen hocalar var. Jesus bunların hepsinin önünde. Fenerbahçe ile oynayacağız. Fenerbahçe'de yedek oyuncu yok ki. 20-25 oyuncu var. Hepsi ilk 11. Kim oynarsa oynasın aynı şekil. Disiplin inanılmaz derecede. Ligde çok ciddi bir oyun gücünden bahsedersek Fenerbahçe'yi konuşmamız lazım. Helal olsun sana Fatih Hoca, Fatih Tekke. Muazzam laflar. Hiç ego yok.
Müthiş.
Bak Fatih Tekke, Çağdaş Atan, birkaç hoca daha. Ne kadar çok Jorge Jesus'tan açık açık bize bir şeyler öğretiyor diyerek övgüyle bahsediyorlar. Bazıları da artık yaşını başını almış hocalar da ego yapıyorlar.
Sizin oyun, isim vermeyeceğim artık. Sizin oynattığınız oyunu soğutmaya dönük oyun bu ülkenin futbol ekonomisini geriye götüren unsurlardan bir tanesi. Jesus nasıl oynatıyor? Direkt hücum. Kap, kaleye git. Keyif alıyor mu? Fenerbahçeliler, futbol severler, bak diğer teknik direktörler alıyor.
Hı hı.
İşe buradan bakmak lazım.
Bir soru sorayım son, çok kısa.
Lütfen, lütfen.
Berke Özer Eyüpspor'la anlaştı. Sonunda onun da yüzü güldü herhalde. Fenerbahçe'den ayrılmıştı oyuncu. Bir süre açıkta kaldı.
Oynamak istedi. Oynamak istedi. Fenerbahçeli olmadı.
Hı hı.
Portimonense'ye gitti. Birinci kaleci olacağım diye Portekiz Ligi'ne. Olamadı.
Olamaz.
Döndü. Eyüpspor'la anlaştığı söyleniyor. Yolu açık olsun. Eyüpspor'da %90 birinci lige çıkacak.
Evet.
TFF 1. Lig'de puan farkını bayağı bir açtı. Daha çok var ama işler iyi gidiyor İstanbul temsilcisi için. Umarım oynar. Çok değerli bir kaleci. Galatasaray-Fenerbahçe maçının Mesut Özil'in Crespo'nun gol attığı maçın fatihlerinden biridir. Bak o maçı ne Crespo'nun golüyle ne de Mesut Özil'in golüyle kazandı Fenerbahçe. Kim Min-jae ve yani esasen Kim Min-jae ve kalede Berke ile kazandı. O maçın fatihlerindendir. Yol açık olsun. Allah gönlüne göre versin.
O zaman gol sahibi diyecektim.
Gol. <laughs>
Golün sahibi Ahmet Konanç. <laughs> Evet. Gol çizgisinin sahibi olarak kapanışı senden alalım mı?
Ben mi yapayım?
Evet. Sen değil misin bu programın sahibi?
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Buradan Fenerbahçe yönetimine sesleneceğim. Ha, böyle deyince hatta burada bir mesaj vereceğim.
Aklına mı geldi? Ekleyeceklerin.
Müthiş bir mücadele dönemi başlıyor. Bu mücadelenin ne kadar çetin geçeceğini bugün TFF Başkanı yaptığı açıklamalardan da anlamış olabilirsiniz. Şunu söylemek istiyorum. Hakikaten gerçek bir mücadele dönemi başlıyor. Benim naçizane önerim, naçizane. Takımın peşinden koşturan, takıma her an yakın idman, yağmur, çamur, maç, deplasman, içerisi Fenerbahçe muhabiri arkadaşlarımızın gücünü zayıflatmayın. Röportajlar, sizi işte aradıklarında telefon, istihbarat, sorular konusunda onlara yönetici bazında da biraz açık olun. Güçlü kalsın Fenerbahçe muhabirleri. Rakiplerin muhabirlerine bakın, onlar daha şanslı haber ulaşmakta. Fenerbahçe gerçek bir mücadele dönemine giriyor. Dünya Kupası bitti. Naçizane önerim, takımın peşinde koşturan Fenerbahçe muhabiri arkadaşlarımızın gücünü zayıflatmayın. Hepsini kucaklayın, güçlü kalsınlar. Kurumlarında da
Bunu kimden aldın bu bilgiyi sen?
yok gördüklerinden ötürü. Şimdi mesela isim vermeye gerek yok. Bazı kulüp muhabirleri çok şanslı. Yöneticileri arıyorlar, cevap alıyorlar.
Daha fazla o muhabirler o kulüplerle, belli organizasyonlarla bir araya geliyorlar. Ya ben bu işe hayatımı adadım yani 18 yaşım, yaş 44, hayatım burada. Yöneticilik tarafım da var. Ben anlıyorum muhabir kardeşlerimi. Ortak bilinç oluşturuyorlar. X takım, Y takım. Çok bir araya geliyorlar. Ve bu yansıyor o atmosfere. Fenerbahçe muhabir arkadaşlarımın işi çok zor. Büyük cefa çekiyorlar birçok kurumda ama biraz daha böyle sert bir kurumsallıkla karşılaşıyorlar. Daha fazla röportaj, daha fazla istihbarat ulaşmaları, daha fazla bir arada olma. Benim naçizane gördüğüm, belki de hatalıyım ben kardeşim. Ama gördüğüm bu, bunca yıldan sonra bu mücadelede Fenerbahçe muhabirlerini güçlü tutun.
Peki süper chat var.
Var mı? Okuyalım.
Gelsin mi?
Tamam.
Gelsin. Murat Alagöz Avusturya'dan selamlar güzel insan, iyi ki varsın dedi sana.
Çok çok teşekkür ederim. Sizler iyi ki varsınız. Gurbetteki dostlara selamlar. Sizler iyi ki varsınız.
1907 yemeğinde neler oldu anlat. Yediğin içtiğin senin olsun. Sen bize biraz oradan haber ver hadi.
<laughs> 1907 Derneği'nin başkanı Rıfat Peraya Beyefendi ile ve ekibiyle tanıştık. Onların projelerini, yeni projelerini dinledik. Orada işte bu buluşmalardan birini dernek yaptı mesela.
Hı hı.
Ben Fenerbahçe muhabiri değilim. Naçizane yorumcusuyum artık. Naçizane kabul ederlerse. Bizi de davet ettiler.
Hı hı.
Konuştuk. Önerilerimizi söyledik. Orada kalması gereken, masada kalması gereken şeyler vardı. Ama onun dışında Fenerbahçe'ye kayıtsız şartsız yönetim kim olursa olsun 1907 Derneği'nin desteği ki kurucularından bir tanesi Mustafa Koç'tur. Allah rahmet eylesin. Sayın Ali Koç orada 2004'ten 2012'ye kadar falan böyle, yok 2004'ten 2009'a kadar falan başkanlık yapmıştır. Derneğin de başkanlığını. Projelerini dinledik. Ne kadar özel bir dernek olduğunu hepimiz biliyoruz. Güzel bir iletişim oldu. Bu anlamda faydalı geçti.
Peki.
Tamam.
O zaman iyi olmuş.
<laughs>
Bir dahakine biz de çağırırlar inşallah.
Tabii ki neden çağırmasınlar? Buranın bir temsilcisi olarak Radyo Gol değil sadece burası. Biz de davet ettiler canım.
Peki.
Öyle deme şimdi. Dur, enerjiye ihtiyacımız var.
Dur orada sen birileriyle konuşmuşsun, almışsın bir şeyler.
Dur.
Anladım ben senin konuşmalarından neler dediğinden. Kimlerle nasıl irtibat kur.
Tamam işte güzel güzel şeyler. Evet.
<laughs> Peki o zaman dahası bir sonraki programa diye. <laughs>
Evet. Şu Trabzon maçı geçsin, salı günü görüşeceğiz. Hadi bakalım.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Hoşça kalın.